Şu an koyunu satıyoruz, ayırıyoruz. Kendi koyunlarımızı. Tamam tamam Onur tamam. Arkadaşlar şimdi yonca samanımız patosu vurmuştuk yazın. Şimdi yüklemesini yapıyoruz burada. Ee, meraya götüreceğiz, atacağız. Onu da yine aynı şekilde makineli sistem. Alır mı almaz mı Onur sence?
Alır alır.
Almayacağını bilsek gidip bir tane daha ramuk getireceğim.
Alır. İki kepçelik bir şey var orada.
Hı?
İki, iki buçuk kepçelik bir şey var.
Kalan mı? Hepsi mi? Ne?
Alır şimdi iki kepçe daha biter orası.
Saçmalama ya.
Sen de seyret.
İyi yükledi ama çocuk. Bahoz.
Boz gel buraya.
Koyunlar nerede? Sen neredesin benim paşam? Ha? Uzun çengelleri evet. Şimdi herkes yine çengellere takacak. Çok uzun takıyorsunuz. Çok şey şikayetçisiniz ama Bahoz ayıyla birebir yakın temas bir köpek. Ayı bacağından tutmuş bir köpek. Bizzat gören olarak. Aslan aslan. Oyo, da yavaş la yavaş sev hayvanı ya, yapma. Güzel bir Anadolu çoban köpeğimiz. Çıngıraklar da var ki ayı vurmasın.
Ali içinde hazine mi arıyorsun? Ne arıyorsun ha? O saman oradan oraya oradan oraya savuruyorsun ya.
Alamıyor abisi. Yonca samanı normal saman gibi değil. Onur bunu davara kadar getir ya. Tek mi kalmış acaba?
Yerler de gidiyor.
Sanmıyorum. Var mı Onur, var mı?
Sen neredesin?
Sene var mı kulaklarına bak bakayım.
Geliyor adam.
Hani geliyor? Hani ne?
O ne?
Çalış. Çalış burada.
Huzur da orada lan.
Beşi. Harbiden ha, halde iteledikçe iteliyor ya. Yola kadar götürecek herhalde.
Anlamıyor galiba. Gel gidelim bana yanına gel. Gel. Gel.
Sen al git Onur bunları. Hepsini çağır, hula gelsin.
Arkadaşlar gece gidiyoruz. Yine aynı şekil. Ne? Reşo yok. Ha burada yok, gölge var. Bağlı götürüyor. Yok bu Reşo. Bahozla Çaloş bir eş olmuşlar. Siyahlar bir eş olmuşlar. Zaten ateşle yetiş. Bir eş arkadaşlar. Şimdi mermiyi ateşliyoruz. Bırakıyorum. Hadi bakayım. Burayı geçince sıkıntı yok. Karışmasınlar kimsenin köpeğini. Reşo. Gölge. Gölge gel. Pişt, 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 pişt. Şimdi ayıya kavuşmaya gidiyorlar direkt arkadaşlar. Hurra. Kim kalmış? Ateşim benim. Yalnız bir şey gezmiş, koku sürüyorlar hep burada. Allah Allah. Ulu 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 ulu. Yaşlı kurdum sürüsünü bırakmaz tabii gece. Tecrübeli köpeğin hali başka ya. Çolum.
Kilosunu iyi aldı. Burada bayağı kötüydü. Gerçekten arkadaşlar şu an daha iyi bakıyorum burada hepsine. Çünkü yaylada hani sadece peynir altı suyu ve ekmekti. Simit poğaça. Burada yine şey getiriyorum hani ee, restoranlardan yemek alıyorum, okullardan yemek alıyorum. Yemekle karıştırıyorum. Yemeğin içerisindeki baharat falan hepsi vitaminini aldırıyor köpeklere. Koyunlarımız e, burada şu an yüz tane falan koyun var ama gözümüze hani çok alıştığı için bir elli tane gibi gözüküyor. Arkadaşlar sürü satıldı. Ama yine gece bırakıyor sürümüzü. Gel yetiş gel. Mecburen kalabalık köpek. Yetişi bağlamam gerekiyordu. Bunun da ayakları kötü olmuş. Ayıdan ayı vurmuş ondan mı bilmiyorum. Ama zor yürüyor. Yetiş sahiplendireceğiz arkadaşlar. Hani gerçekten çok iyi avcı bir yabana çok iyi sürü köpeği. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Hadi yetiş hadi hadi yetiş hadi hadi yetiş hadi. Gel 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 gel. Pişt, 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 pişt. Oh, ayak uçun. Pişt, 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 pişt. Oh. Lov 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 lov. Şimdi bir e, köy gezisine çıktık. Ali kankam, Caner kankam. E, ayının parçaları burada bir tanesinin. Bir şey getirmiş büyük ihtimal. Kanka ayının parçaları. Aynen. Bak ha orada da bir ayağı da orada. Hızır'ın ayağı Maçur bölgesi güzel bir doğası var. Keşke GoPro'yu getirseydik ya. Neyse. Arkadaşlar bir ayı daha ölmüş. Kanalda ölen hayvanları görüyorsunuz. Bir sürü var.